Merhaba, bugün size 5664'te dikkat etmemiz gereken noktalardan bahsedeceğim. 5664 sorgulaması, araç alacağımız zaman önce 5664 sorgulamasından tramer kaydı sorgulaması yapıyoruz. Bu sorgulamada kaza çıktığı zaman, yani tramer kaydı çıktığı zaman kazanın yanında ERP diye bir ibare vardır. Bu o kazanın ekspertiz raporu vardır anlamına gelir. Buradan detay sorgulaması yapabilirsiniz. Detay sorgulaması yaptığınız zaman değişen parça ve işçilik tutarı ve onunla beraber kilometresi de çıkar. Aynı zamanda kilometre sorgulaması da buradan aracın işte kilometresi oynanmış mı oynanmamış mı diye buradan da bakabilirsiniz. Fakat sadece buraya bakarak da aracın kilometresi orijinaldir demek çok yanlış olur. ERP raporunda değişen parçaları çıkarttık. Sağ kapımız ve sol kapımız değişen çıktı. Bunu biliyoruz. Fakat ekspertize gittik ve bu iki kapı orijinal çıktı. Böyle bir durum olabilir mi? Olabilir. Çünkü fazladan yazılan parçalar çok rastlıyoruz. Bu orada yapılan, serviste yapılan bir üçkağıtçılıklardan bir tanesi. Fazladan şişirme yapılabiliyor. 5664 sorgulamanın altında şöyle bir ibare geçer. Bu bilgi, yani buradaki rapor sonucu resmi rapor yerine geçmez, herhangi bir yerde kullanılamaz diye, sadece bilgi amaçlıdır diye.